Herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere her ay iki Sultan Papağanı çekilişimiz oluyor arkadaşlar. Yarın 29 Mart'ta bir Sultan Papağanı çekilişimiz olacak. Katılmak isteyen arkadaşlar bu ay içerisinde attığımız 29 Mart çekiliş videosunun altına yorum bırakarak çekilişe katılabilirler arkadaşlar. Yarın canlı yayında çekilişimiz olacak. Herkese bol şanslar. İkinci olarak da bir videomuz daha var, çekiliş videosu. Bu da 1000 like alırsa çekiliş yapacaktık arkadaşlar. Şu anda 250 like'larda. Eğer o da 1000 like'ı bulduğunda ona da anlık olarak çekiliş videosu yapacağız canlı olarak. Katılmak isteyen arkadaşlar kanalımıza abone olup videoların altına yorum yaparlarsa katılabilirler. Gel gidelim gel. Hı, kon oraya. Bugün sessizsin.